Suluova Belediyesi yol genişletme ve kilitli parke taşı döşeme çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Belediye ekipleri ilçeyi alt ve üst yapısıyla yeni görünümüne kavuşturmak için cadde ve sokaklarda başlattığı kilit parke, kaldırım ve yol genişletme çalışmalarına hız verdi. Yeni Mahalle Mahmut Demir Caddesi'nde kilit parke ve kaldırım döşeme çalışmasında sona gelen ekipler Hacı Hayta Mahallesi, Şehit Asteğmen Metehan Atmaca Caddesi, Yeni Mahalle Paşa Sokak ve Hürriyet Mahallesi Ünye Sokak'ta çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmalarla ilgili açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Fatih Üçok, ilçemizin kalitesini arttırmak için ekiplerimiz cadde ve sokaklarımızda kilit parke, kaldırım bordür ve yol genişletme çalışmalarını titizlikle sürdürüyor. İlçemizi cadde ve sokaklarıyla, çevre düzeniyle, çocuk oyun alanları ve parklarıyla daha yaşanılabilir bir hale getirmek için çalışıyoruz. Halkımız hem özverili çalışmalarımızda bize manevi destek veriyor hem de memnuniyetlerini ifade ediyor.